Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı sunum yapmaktayım. Şimdi arkadaşlar, ee, öncelikle size iki tane coin yine ee, paylaşımını yapacağım. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bu coinlerden bir tanesi ALPHA COİN arkadaşlar. Şöyle ALPHA Coin'de yine bakın şöyle bayrak formasyonu var. Çanak formasyonu var. Üçgen formasyonu var ki üçgen formasyonunu kırmış, yukarı yönlü gitmiş. Fakat şuralarda biraz bir bekleyişi var. Yani hani şu e, bekleyiş olayını belki şuna yorabiliriz arkadaşlar. Çanakta bir kulp mu yapmaya çalışacak? Olabilir mi? Öyle bir şey ona yorabiliriz. Ayrıyetten şu kısımdan baktığımız zaman bir W formasyonu var. Yani o kadar çok formasyon var ki arkadaşlar bunda. Bakın. Şöyle. Yani formasyon üstüne formasyon oluşmuş vaziyette. Yani bu formasyonların gereği, bakın bu formasyonların gereği, şuradaki W formasyonu gereği diyelim. Şöyle çıkartırız. üç nokta kırk beşe denk gelir. W formasyonunu geri yerine koyalım. Bakın şimdi. Bu W formasyonunu geri yerine koyduk. Şu alan. Şu üçgen formasyonumuz arkadaşlar. Üçgen formasyonumuz kırılmış. Kırıldıktan sonra bakın retest de yapmış şu alanda. Bakın şurayı kırmış. Retest yapmış. Tekrar çıkmış. Ee, üçgen formasyonu gereği üç nokta on altı. Şurada da bir e, bayrak e, formasyonu mevcut. Bayrak formasyonunu işin içine katacak olursak arkadaşlar şu e, şu alan kadar da diyebiliriz yani şurası şu alan kadar da bir yükselişten bahsedebiliriz. Şu alanda kırmış. Bakalım şöyle tekrardan yanlış olmasın arkadaşlar. Bayrağımızı şöyle çektik. Şu alanda henüz kırmamış bakın. Burayı mesela henüz kırmamış. Kıracak olursa dört nokta yedilere falan. Formasyon içi formasyon arkadaşlar. Bir de şurada şöyle çanağımız var. Çanak gereği de arkadaşlar üç nokta dokuz. Tabi bunlar milimetrik e, gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece buradan e, şöyle yine bir Fibonacci'mizi de bir çekip bir görelim.
Bakın ilk hedef olarak üç nokta otuz yedi gözüküyor arkadaşlar. O da bize aşağı yukarı şu formasyonumuz. Yani hangisiydi bu? Ee, üçgen formasyonumuz. Tabii üçgen formasyonumuzdu. Şöyle yaptık mı üç nokta üç dolarlara falan denk geliyor. ALPHA Coin ile alakalı yani bayağı formasyon içinde formasyon, e, var. Bunları söyleyebilirim. Ayrıyetten arkadaşlar, e, sizlere X L M Coin ile alakalı da bir sunum yapmak istedim. Biliyorsunuz X L M'i bayağı isteyen arkadaşlar vardı. X L M Coin'i soran. Ee, X L M Coin'de de şimdi ben gece boyunca baktım. Güzel yükselişler kat etti ve Bitcoin'in geri çekilmesine rağmen, e, geri çekilme yapmadı. Ki şu anda zaten benim gördüğüm bakın Bitcoin, e, kırk dokuz bin altı yüz dolarlara kadar geri çekildi. Ama B N B'de bir geri çekilme yok. Bakın B N B hala yerinde duruyor. Harici şuradan bakıyorum X R P yerinde duruyor. Geri çekilmiyor. Alpha'ya bakıyorum. Alpha geri çekilmiyor. Buradan bir C H Z'yi merak ediyorum. C H Z C H Z zaten geri çekilmemiş. Üstüne devam etmiş gidiyor arkadaşlar. sıfır kırk dört buçukta. Yani zannedersem artık, e, coinler ayrışma noktasında. Bitcoin'in şu anda kırk nokta altmış sekize düşmüş dominansı. Ve ben buradan baktığım zaman arkadaşlar, e, hangi coinlere kaymış? Bakın Cardano'ya çok kaymış. Cardano şu anda aslan payını Cardano götürüyor. Ee, diğerleri kısmında da var bir şeyler. E O S'ta bir şeyler yok. E O S'taki beklentimiz biraz yarıda kaldı gibi. Harici de arkadaşlar yani diğer coinlere de şöyle baktığımda Bitcoin Cash'te bir tık var. Yani Ethereum zaten yirmi elli bir. Yani şunu söyleyebilirim. Zannedersem artık Bitcoin'in, e, dışında hareket ediyorlar. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Elinde coin'i olan arkadaşlar için iyi bir şey. Şurada size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın. X L M coin ile alakalı. X L M coin'de bakın şöyle bir W formasyonu var. Geliyoruz. Bak şimdi W şöyle geldik.
Bakın arkadaşlar, şu alanı kıracak olursa eğer, sıfır yetmiş iki bölgesini kıracak olursa eğer yukarı yönlü çok güzel bir hareket gelebilir. Nasıl bir hareket gelebilir arkadaşlar? Şurayı A, B, C, D diye düşünürsek, yani şuranın boyu kadar şöyle bir hareket ki o da bir dolarlara atar kendini direktmen. Ee, X L M biliyorsunuz arkadaşlar, biz şu anda Binance'ınkinden bakıyoruz ama X L M'yi şimdi ben size bir de farklı bir açıdan göstermeye çalışacağım. Şuralarını da kontrol ediyorum. Bakın burada da aynı hareketi yapmış. Belli bir müddet gitmiş. Yine aynı hareketi yapıyor. Yani şu anda aynı hareketi tekrarlıyor, görüyorsunuz. Bu güzel bir çıkıştır arkadaşlar, işin esası yani. Yatay bant yükseliş, yatay bant yükseliş. Bir tek şurada yatay bant yapmamış. Şu yatay bant alanlarında devamlı. Ha, bu yatay bant alanlarını da bir bayrak direkt formasyonu olarak da değerlendirebiliriz. O zaman biz şu noktadan bakacak olursak, eee, yani şu alanı kırdıktan sonra yukarı yönlü şöyle bir, e, yol yine kat edebilir. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. X L M B T C paritesine bakalım. Eski coinlerden olduğu için genelde ben eski coinlerde B T C paritesine de bakarak hareket ediyorum. E, çünkü yani yeni coinlerde BİTCOİN paritesine bakmamıza gerek yok arkadaşlar ama eski coinler için gerekli olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar benim şurada gördüğüm, bakın benim şurada gördüğüm şu seviyeye atarsak ya da şu seviye olabilir. Yani yine bir yükseliş gelir yani. Hani bakın aynı hareketi burada yapıyor gördüğünüz gibi. Yani bu hareketi şöyle sıfır yetmiş iki düşünürsek buradan ne kadarlık bir yükseliş bekleyebiliriz? yüzde otuz yedilik bir yükseliş bekleyebiliriz. Fakat bakın BİTCOİN paritesiyle kıyasladığımız zaman BİTCOİN paritesiyle biliyorsunuz kıyasladığım coinlerden bir tanesi E O S'tu. E O S güzel bir şekilde yükseldi ama BİTCOİN paritesine göre hala bir yükseliş kat etmiş değil. yüzde üç yüz yetmiş beş gibi bir, e, A T H seviyesine ulaşırsa yüzde yetmiş beş, e, üç yüz yetmiş beş gibi bir artış yapabilir. E, bakın Bitcoin'de şu anda saldı. Salarken mesela dikkat ediyorum ben arkadaşlar. Yani coinleri çok fazla etkilemiyor.
Ee, umarım bu şekilde devam eder ve bir bozulma olmaz arkadaşlar. Çünkü çok kritik bir noktadayız yani. BİTCOİN bu saatten sonra kendini çok salacak olursa sıkıntılı, e, bir döneme sokar yine bizi kısa vadeliğine. X L M U S D T'ye tekrardan geleceğim arkadaşlar. Çünkü, e, günlük bantta baktık. Günlükte her şey güzel gözüküyor. Dediğim gibi şu alanı kırarsa eğer, bakın şurada sıfır kaçmış burası, sıfır yetmiş bir sıfır yetmiş iki alanı. Şuraya ben bir, e, yatay bir çizgi oluşturayım. Şu alanı kırarsa eğer arkadaşlar, sıfır yetmiş ikiyi kırarsa üstünde de, e, şöyle bir, bir günlük kapanış yaparsa yukarı yönlü güzel hareketler yapacağına inanıyorum. Bunu söyleyebilirim sizlere. Takip edeceğiz arkadaşlar bu X L M coin'i de. Yani şöyle X L M'yi de takip edeceğiz, Alpha'yı da takip edeceğiz, diğer paylaştığım X R P'yi takip edeceğiz. Yani bu paylaştığım coinlerden biraz ekmek yememiz lazım arkadaşlar, açığını konuşayım. Ee, A D A Coin'den mesela biraz hızlı çıkış yapıldı zannedersem. Çünkü bir sekiz seviyesini vermiştim ben, bir seksen iki seviyesini. Şu anda iki on beşlerde falan. Yani hani kardan zararımız var diyelim bari. Hani o seviyelere kadar bekleyebilirdik. Açığını konuşayım ben. Ee, bir seviyeyi belirlediğim zaman o seviyeden çıkarım yani. Hiç beklemem daha devamını. Örnek veriyorum, ben X L M'yi alacak olursam bir dolar seviyesini ilk etapta koyarım. yüzde otuz mu demiştik arkadaşlar paritede? Paritede yüzde otuz demiştik. Bakın bir dolara denk geliyor. Yani aşağı yukarı aynı şeyi, e, getiriyor. Şöyle bir şey, yani ben şur-, şuralardan girecek olursam bu kısımdan kesinlikle çıkarım. Üstüne doğru gitmem. Üstüne doğru gidecek olursa da yine belli formasyonlar doğrultusunda gidebilirim arkadaşlar. Harici, e, biliyorsunuz mantığı olmaz yani. Hani biz burada matematiksel verilere dayalı, grafiklere, formasyonlara dayalı, e, bir para kazanma yöntemi yapıyoruz. Bu tercih doğrultusunda ilerliyoruz. Onun için de biraz, e, biraz daha böyle, e, belirli fikirlerimiz olmalı. Yani hani şu noktada çıkıyoruz dediysek artık oradan ipi kopartmamız lazım. Çünkü üstünde riske atmamalıyız. Yani hani kazandığımız o parayı artık, e, riske atmamalıyız. O parayı art-, yani bu piyasada hiçbir zaman şöyle söyleyeyim, fırsatlar bitmez arkadaşlar. Şu an için bu coin yükseliyor. Yarın başka bir coin yükselir. Öbürsü gün başka bir coin yükselir. Yani yükselir de yükselir ama bu piyasada fırsatlar kaçmaz. Önemli olan paramıza sahip çıkalım.
Şimdi ben buradan bir de sizler için Atom'u da incelemek istiyorum. Çünkü Atom'a bayağıdan beri bakmıyorduk. Atom'da da bir yükseliş vardı. Bugün ben biraz alsat yaptım Atom'da. Arkadaşlar Atom'da size şunu söyleyebilirim. Bakın şurada bir bayrak direk formasyonunu yine, e, devreye koyabiliriz. Atom'da zaten sizlere vermiş olduğum bir seviye vardı. yirmi üç buçuğun altında kapatmadığı müddetçe yukarı yönlü gider demiştim. Minimum inebileceği seviyeleri söylemiştim. Çıkabileceği seviyeleri söylemiştim. Şu an için önünde bir bakın şurada ben zaten siyahla belirtmişim. yirmi beş nokta sekiz orayı geçmiş artık. Retest yapmış. Şöyle bir bakalım, bir geçmiş de. Bakın arkadaşlar. Günlükte burayı kırmış. Günlükte bu alanı kırmış yani. Hani kırmış diyebiliriz en azından. Şimdi belki bir retest hareketi gelebilir. Tekrardan şu yirmi beş bandına düşebilir. Ama devamında, e, şöyle bir şey yapacak olursak bakın. Pardon. otuz bir nokta sekiz dolar seviyesi var arkadaşlar. Bakın bunu da buraya işaretliyorum. Biraz böyle geceden kalmayayım. Hani geceden beri, e, gözümü ayırmadım ekrandan. Habire alım satım alım satım derken biraz yordu beni. E, otuz bir nokta sekiz seviyesini biz bunu kilitleyelim. Kalsın. Şu yirmi yedi nokta doksan altı diyor ya, burada yirmi sekiz seviyesi mi? Şurayı bir tekrardan kontrol edelim. Bakın şu seviyeler bizim için önemli. Ya otuz biri gösterdi ama otuz bire gidene kadar baya baya direnç seviyeleri var. Şu alanda yirmi sekiz buçukta bir direnç seviyesi var. Bakın şura var ya. Şurada bir direnç seviyesi var. Yani şu direnç seviyelerini yukarı yönlü çıkarsa, e, daha önceden ben otuz altı dolar, otuz üç ve otuz altı dolar hedefi koymuştum. yirmi sekize kadar gelmişti. Kaça kadar gelmiş? Pardon. otuz bire kadar gelmiş. otuz bire kadar gelmiş ama devamını getirmemişti. E, hedeflerimizi biraz daha yukarı attık arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Ne kadar yukarı attık onu da hemen sizlerle paylaşayım. kırk bir dolar arkadaşlar. Yeni hedefimiz kırk bir dolar ama kırk bir dolara giderken işte belli kat edeceğimiz yerler var. Biliyorsunuz arkadaşlar bu piyasada para çok kolay kazanılıyor. Kaybederken de çok kolay kaybediliyor. Buna dikkat etmemiz lazım sadece. Yoksa her gün bir coin bulabiliriz. Kendimize yükselmesini bekleyeceğimiz coinleri bulabiliriz. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak daha fazla kişiye erişmemizi sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten kanalıma abone olursanız bana katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese teşekkürler.